Yürü lan. Yürü lan. Yürü lan. Yürü lan. İyi misiniz?
Sayende iyiyim.
Bu şerefsizler burada. Eyvah polis.
Oradalar. Benim evim yakın. Gel hadi. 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 Şuradan. Pilot hadi hadi.
Aa, bu ne rezalet ayol. Tuğçe'ye bak. Mahalleyi ne hale getirdi.
Bak Ali, duymak dinlemek istemiyorsun biliyorum ama şu önünde secde ettiğin Allah'a yemin ederim ki sana yalan söylemekten başka hiçbir yanlışım olmadı. Yemin ederim. Hep böyle susacak mısın? Konuşmayacak mısın? Çok pardon. Ben gök gürültüsünden korkarım da biraz.
<laughs> Tamam, mühim değil.
Ben gök gürültüsünden korkuyorum ya. Hani hatırlıyor musun? Hatırlarsın.
Unuttum Sevda. Sana dair her şeyi unuttum. Zaten yarın mahalleliye evli olmadığımızı, sadece seni korumak için öyle davrandığımı söyleyeceğim. Ve bu saçmalık bitecek. Sonra da herkes kendi yoluna.
Duygu? Kızım sen nöbetçi değil misin? Ne işin var evde?
Eczacı bir arkadaşıma bıraktım anne.
Ha, niye ki? Ne oldu?
Ha, yok bir şey.
Ne demek yok bir şey? Duygucuğum bu halin nedir senin? Siz pilot beyle beraberdiniz eczanede. Kavga falan mı ettiniz yoksa?
Ne alakası var? O benim neyim oluyor ki ben onunla kavga edeceğim?
Allah Allah.
Hayırdır Meral, ne oldu?
Ay İlhan ne bileyim ne oluyor. Bir anlasam bilmiyorum ki ben de. Çay içer misin?
İçin?
Ben koyarım kendime. Geç.
Tamam.
Artık benim için bir tek sen gerçeksin. Sen benim bu harap ömrümdeki tek tesellimsin. Çünkü ben seni seviyorum be kadın.
İkidir en zor zamanlarımda yetişiyorsun. Bayağı kahramanım oldun benim.
Abartmayalım ya. Tesadüf işte.
Bence sadece tesadüf değil. Hem tesadüfleri seven bir şey vardı. Neydi o?
Bilmem. Rastlantı işte. Öyle fazla da anlam yüklememek lazım yani.
Öyle deme. Eğer sen karşıma çıkmasaydın şu an ya hastanede ya da morgda yatıyor olurdum.
Ben çıkayım.
Dur. Bak her yer polis kaynıyor. Nereye gidiyorsun? Burada kal.
Yok yok. Ben bir şekilde atlatırım onları, sen merak etme.
Şu bana saldıran adamlar beni kapının önünden kaçırdılar. Tekrar gelirlerse diye korkuyorum. En azından bu gece kalsan.
Hele bir gelsinler. Bunların geleceği varsa göreceği de var. Gelsinler bakalım.
Peki ben içecek bir şeyler getireyim.
Eyvallah.
Efendim?
Niye açmıyorsun Tuğçe telefonunu? Ne oldu? Bir şey öğrenebildin mi?
Yok, öğrenemedim Uygar Bey. Planınız işe yaradı mı emin değilim. Ben eve gelirken baktım Ali'nin evin ışıkları da yanmıyordu. Sevda da telefonunu açmıyor. Ama merak etmeyin, sabah her şeyi öğreneceğim.
Ali.